Mesela 50 yeter. Nazlı Hocam, transitler eğitimi ile periyodik transit eğitimi aynı değil mi? Değil İremciğim. Astro 103 ve Astro 103 gelecek öngörü tekniklerini anlattım. Hepsini anlattım. Astro 103 gelecek öngörü teknikleri. Astro 106 gelecek öngörü teknikleri kullanarak kişiye özel öngörü nasıl yapılır eğitimi. 4 haftalık. Periyodik transitler eğitimi ise tamamen genel yorumlar. Yani bu üçü ayrı ayrı eğitimler. Hepsinin de tanıtım dersleri var. Hepsini izlerseniz üçü arasındaki farkı zaten daha net göreceksiniz. Çok teşekkür ederim. Gülşah'cığım çok sağ olsun. <laughs> Oğlu yine Nazlı Aypak'tı. Evet, yine Nazlı Aypak. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.